Ya bir de olması gerektiği yerde, olması gerektiği zamanda ve işlevleriyle, yani karşı tarafa etkisiyle, dış dünyaya etkisiyle, her şeyiyle birlikte çalışıyor bu sistemler. Mesela vücuttan dedik tek damla su damlası o şeyin içinde, DNA'nın içinde her türlü bilgi var.
Bilgi var.
Mesela onun sistemli bir şekilde gerektiği yerde çalışması. Mesela gözyaşı bezi de üretiyor vücut. Asit sıvısı da, mide asidi de üretiyor. Yani mide asidi biliyorsunuz çeliği eritiyor. Gözyaşı sıvısı da oradaki antibakteriyel özelliği var. Oradaki şeyleri öldürüyor, temizliyor orayı. Şimdi yanlış yerde üretilse her hücrede bu biliyor, bu bilgiye sahip. 100 trilyon hücrenin her hücresi bu bilgiye sahip. Bunu üretebilir. Ama oraları kapatılıyor. Değil mi? O genler kapatıldığı için orada üretilmiyor. Bu yani bunun sistemini yapan kim o zaman? Değil mi? Gerektiği yerde, gerektiği şartlarda, gerektiği kadar üretimini sağlayan kim?
Maşallah.
Benim haberim yoksa bunu sağlayan üstün bir akıl var.
Mide asiti,
O da Yüce Rabbimiz Allah inşallah.
mide asiti gözde üretilse o zaman
Tabii o zaman ya mide asidi üretilmeyi bırak.
Göz diye bir şey olmaz herhalde yani. <laughs>
Mide asidinin karşısında mukoz sıvısı var midenin altında. Normalde mideyi de eritir mide sıvısı, asidi. Mide sıvısı tam o anda yani yemeği eritecek o şey, tam da yemek gelecek ki o asit işlesin.
Tam o anda o sıvı üretiliyor.
Tam o arada da mukoz sıvısı devreye giriyor. O da mideyi koruyor.
İçi kaplanıyor.
İçi kaplıyorsun böyle inanılmaz bir. O asitten de etkilenmiyor. Yani çeliği eritiyor, o sıvıdan sıvıyı eritemiyor.
Hatta asit salgılanırken hücrenin içinden asit oluşup da dışarı salınmıyor.
Mideyi de. Çok muhteşem bir sistem bu.
Çünkü hücrenin içinde birleştirmiş olsa o hidrojenle kloru bu sefer hücre kendisini parçalamasına yol açar.
Evet. Parça.
Onun için ikisini farklı dışarıda gönderiyor, ikisi dışarıda birleşiyor.
Dışarıda.
O sırada arada mukus olduğu için salgılama yapan hücreye dahi bir şey olmuyor.
Maşallah.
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 Yani onu aklı diyor. Eğer içinde yani hücre salgılıyor diyoruz ya, hücresi de çok akıllı bir şekilde birbirini önce gönderiyor, birini sonuna gönderiyor. Dışarıda birleşiyor. Ondan sonra tabii o besinleri eritiyor.
Maşallah.
Yoksa bu sefer sindirim olmazdı.
Tabii.
Yani o da onun için gerekli.
Elhamdülillah.
Evet. İnşallah.
Mükemmellik zaten aslında tüm bu sistemin tam da olması gerektiği zaman, ihtiyaç duyulduğu zaman da çalışıyor olması.
Evet.
Ya bunu da çok iyi düşünmek lazım. Ya sürekli o asit salgılamıyor mide. Sürekli gözümüzden yaş akmıyor.
Evet.
Ya ihtiyaç duyulduğu zaman da o balık mesela sürekli mürekkep üretmiyor. Ne zaman ihtiyacı var o anda değil mi? O sistem vücudundaki var olan sistem çalışmaya başlıyor. Bu da çok önemli bir konu. Yani mükemmellik aslında burada.
Evet.
Ya tesadüfler bunu sağlamaz.
Şimdi
Sağlar mı?
tabii bu kadar özel ve güzel nimetleri görüp şükretmiyor olmak işte şeytanın çok büyük bir hilesi olmuş oluyor.
Sana imkan.
Şeytan burada kendince işte şükretmeyenlere karşı bir zafer kazanmış oluyor.
Evet.
Halbuki şükretmeyenlerin de ne kadar akıl dışı bir hareket yaptığını da görmüş oluyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytan diyor ki muhakkak şeytan Allah'a sığınırım. Onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından yanaşacağım.
Yanaşacağım diyor.
Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın diyor.
Evet.
Maşallah.
Yalnız diyor, bakın yalnız senin salih olan kulların müstesna diyor.
Sağ olun.
Yani samimi olan kulların müstesna.
Elhamdülillah.
Demek ki işte yaratılıştaki bu özelliği, iman hakikatini görmek şükretmeye vesile oluyor demek ki.
Maşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.